Değerli basın mensupları, Türkiye'nin bugün en önemli gündemi Pinokyo TÜİK'in açıkladığı yeni enflasyon rakamı. Gözüne baktığımın bakanı enflasyon düşecek, Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan enflasyon düşecek, güzel günler göreceğiz derken yüzde yüz on gerçek enflasyon, yüzde kırk sekiz nokta kırk dokuzda TÜİK'in enflasyonuyla karşı karşıya kaldık. Bizim oralarda bir söz vardır. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Yeni TÜİK Başkanı'nın ismi de olsa olsa Hıdır, elinden gelen budur misali yüzde kırk sekiz nokta kırk beş enflasyon açıkladı. Mutfak yangın yerine döndü. Piyasalar yanıyor ama maalesef iktidar ve iktidarın yandaşları her şey güzel diyor. Televizyona çıkan nöbetçi A K P'li gazeteciler aklımızda dalga geçiyor. Diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanı elektriğe gelen zamların çok fazla olduğunu anladı. yüz elli kilowatt saati iki yüz on kilowatt saate çıkarttı. Yani yüz elli kilowatt saate yüzde elli zamla beş yüz lira fatura gelirken Sayın Cumhurbaşkanı lütfetti, dört yüz elli liraya düştü. Zam aynı zam. Üstelik de iki yüz on kilowattın üzerindeki zam yine yüzde yüz yirmi yedi zam. Ama bunlar bizimle dalga geçiyor. Sayın Cumhurbaşkanı lütfetti, elektrik zamlarını düşürdü diyor. Düşen yok. Maalesef her yer yangına döndü. Akaryakıt istasyonları yüzlercesi kapandı. Yüzlercesi satışa çıktı. Çünkü gelen elektrik zamlarıyla, doğalgaz zamlarıyla zaten kar oranı yüzde sekiz olan benzin, mazot arttıkça herkesin düşman gördüğü akaryakıt istasyonları beşer onar iflas ediyor ama seslerini duyan yok maalesef. Arıcılar, arıcılar bu aylarda kış olduğu için arıyı yayılmaya gönderemeyecekleri için şeker ihtiyaçları var. Şeker fabrikaları paralarını almış olmalarına rağmen arıcılara şeker vermiyor.
Şeker her geçen gün zamlandıkça zamlanıyor ama maalesef arıcı üreticimiz arılarını ölüme mahkum eder hale geldik. Sanayi Bakanı duy seslerini diyoruz ama duyan yok. Şeker fabrikaları stok yapıyor, parasını aldıkları malları arıcılara vermiyor ve arıcılar maalesef iflasa gidiyor. Türkiye'de her şey tersine işliyor. İmamların sözleşmeli, müezzinlerin sözleşmeli, vaizlerin sözleşmeli olanlarına kadro verin diyoruz. Ama maalesef iktidar vekilleri imamları bile torpille atayın diye müftüye torpil yazısı yazıyorlar. Ülkenin geldiği duruma bakın. İmamlar bile torpille atanır hale geldi. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz çok iyi yönetiyoruz. Öğretmen doksan altı alıyor, mülakat torpilinde eleniyor. İmam torpille işe giriyor. Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel yönetiyoruz diyor. Sağlıkçılar atanamıyor. Taşeronda kadro bekleyenler perişan haldeler ama maalesef imamlar torpille atanıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye ile kafa bulmaya devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı dünkü açıklamasında diyor ki neydi o günler diyor. Gazla, mumla idare ediyordunuz diyor. Ben geldim de diyor hepinizi kurtardım diyor. Ben geldim de her tarafa elektrik getirdim diyor. Doğal gaz getirdim. Sayın Cumhurbaşkanı, hafızanızı bir kontrol ettirin. Bir doktora görünün. Barajlar Kralı Süleyman Demirel var bu ülkede. Barajlar yaptı. Bu ülke elektrikte zirve yaptı. Ama sen geldin, H E S, G E S dedin, barajları sattın, ülkeyi elektriğe muhtaç ettin. Şimdi bir de diyorsun ki benden önce mumla, gazla. Yapma Sayın Cumhurbaşkanı. Yapma. Geçmişe bu kadar düşmanlık yapma. Geçmişteki insanlara bu kadar hakaret etme. Yeri geldi mi Demirel diyorsun, Menderes diyorsun ama yeri geldi mi sinsi sinsi onların yaptıklarını inkar edip onlara hakaret ediyorsun. Gaz ve muma ne zaman muhtaç olacağız biliyor musun Sayın Cumhurbaşkanı? En fazla iki ay sonra bu elektrik fiyatları böyle gittiği müddetçe, bu L P G fiyatları böyle arttığı müddetçe bu millet ne gaz kullanabilecek, ne elektrik kullanabilecek, mumu bile bulamayacak. Bu millet yirmi yıl sonra senin iktidarında karanlığa mahkum olup karanlıkta kalacak. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nı kim yönlendiriyorsa yanlış yönlendiriyor. Her şeyi yanlış yapıyor. dokuz yaşındaki çocuğa, bu ülkenin ana muhalefet liderine hain diye hakaret ettirip güldüren bir cumhurbaşkanı var. Sonra dönüyor, Muhalefeti zillet, illet, her türlü iftirayla karalıyor. Şimdi çıkmış diyor ki bu muhalefet diyor hiçbir şey yapamaz bu Millet İttifakı. Bunlar sadece imha eder diyor. Sayın Cumhurbaşkanı, bu memlekette bir imha hareketi var, doğrudur. İşçiyi, emekçiyi, çiftçiyi, emekliyi, köylüyü, esnafı, sanayiciyi, işsiz gençlerimizi, işçilerimizi imha ettin, açlığa mahkum ettin ve gün gelecek sandıkta bunun hesabını vereceksin. Öyle ya da böyle iki bin yirmi üç Haziran'da olsa seçime gidecek ve bu yanlışların bedelini ödeyeceksin. Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrı yapıyorum. Muhalefeti sürekli suçlayarak bu ülkede ayrıştırmak ve ötekileştirmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. seksen dört milyonun Cumhurbaşkanı olun. seksen dört milyonu kucaklayın. Bu şekilde ötekileştirerek, ayrıştırarak sadece insanları birbirine düşman ediyorsunuz. Gelin Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olun. Olmayacağınız günde ilk seçimde olacak ve bu millet sizi sandığa gömecektir. Sorusu olan buyur Barış.
Efendim, e, bu torpil e, konusuyla ilgili Sayın Kiler diyor ki AK Parti milletvekili, bu bir referans yazısı diyor. Bunu bütün milletvekilleri yapar diyor. Dolayısıyla e, burada diyor bir e, talimat yok, işe alın diye bir şey yok. Sadece referans olmuşum diyor.
Pekala referans olmayan on binlerce insan genç, delikanlı, imamlığı hak etmiş olanlar ne olacak? Vahit Kiler veya diğer milletvekillerine ulaşamayanlar ne olacak? Milletvekili ya da dayı bulamayanlar ne olacak? Bu nasıl savunma şeklidir? Referans olduk. Neyin referansını oluyoruz? Hak eden kazansın, hak eden işe girsin. İmamın torpili mi olur ya? Geçecek camide önümüze Allah için namaza diye niyet edecek, hakkı hukuku savunacak, eşitliği anlatacak, kul hakkından bahsedecek olanı bile torpille seçtikten sonra bu memlekette kime güveneceğiz biz? Vahit Kiler'e tavsiyem şu, referans olacaksa fakiri, garibanı bulsun da, işsizi bulsun da onlara destek olsun, onlara sahip çıksın, iş bulsunlar, aş bulsunlar, ekmek versinler insanlara. Teşekkür ediyorum, sağ olun.